Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher ile Yaman'ın arasındaki engeller sonunda kalkıyor mu, bizleri neler bekliyor? Duygu Ali arasında neler olacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle sonunda Seher kendine geldi, bu kadar Yaman'dan uzak durması yeterdi diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde sonunda güzel sahneler geldi arkadaşlar. Seher Yaman'a karşı olan uzaklığını yavaş yavaş atıyor. Artık ona karşı daha yakın olacağını ve adım atacağını söyleyen Seher sözünde duracak. Yaman'ın ona karşı olan yakınlığına karşılık verecek Seher. Duygu ile Ali de Yasemin'in kurtulması ile daha da yakınlaşacaklar. Ali Duygu'yu hiç yalnız bırakmadı. Duygu da bu durumunun farkında ve Ali'ye aşık. Zorlu günleri de atlattıklarına göre artık aşk dolu sahneleri izleriz diye düşünüyorum. Yani dizimizde iki çiftimiz de muratlarına erecekler sanırım arkadaşlar. Tabi yeni bir bela çıkmaz ise. Çünkü dizimizde tam her şey yolunda giderken olayların bozulmasına çoktan alıştık bizler. Peki sizce Yaman ile Seher'i neler bekliyor, yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.